Selamlar, Valorant yeni koleksiyonu Arcade'in teaserını yayınlamaya başladı. Ben Gaia iki nokta sıfırın geleceğini düşünüyordum çünkü ValorLeaks'in yayınladığı haberlerde genelde iki nokta sıfır geliştiriliyor dedikten sonraki yamalar içerisinde yeni koleksiyonlar hemen bir şekilde geliyordu. Yağmacı iki nokta sıfır buna büyük bir örnek. iki nokta sıfır koleksiyon yakın zamanda gelen bu Oni buna büyük bir örnek. R G X buna büyük bir örnek. Tahminimin Gaia olmasının nedeni buydu. Son zamanlarda hatırı sayılır arcade teaserları Valorant'ın içerisine eklenmeye başladı. Arcade aslında temel olarak bir konsol oyunu diyebiliriz basitleştirilmiş bir şekilde. Çünkü bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan yılları arasında Amerika'da Atari çılgınlığı yaşanıyordu neredeyse. İnsanlar şu anki bizim internet kafe dediğimiz yerlerin benzeri yerlere gidip bu şekilde konsol oyunları oynayabiliyordu arkadaşlar içerisinde ve zamanında çok büyük bir sükse yapmıştı bu. Arcade konsollarının Valorant'ın split haritasına da bazı haritalara gelmesinin nedeni de aslında buydu. Önden bir teaser yayınlamak. Tabi daha öncesinden arcade kod adlı kaplamalar da bu oyun içerisinde vardı. Beta'nın da betasında, yani daha da öncesinde, neredeyse üç yıl dört yıl öncesinde yayıncılar için özel bir sunucu açılmıştı. Valorant daha ilk duyurulmasına yakın zamanlar içerisinde. Orada Riot Games'in yeni oyunu olan Valorant'ın aslında ilk defa oyuncularla içerik üreticileriyle buluştuğunu söyleyebiliriz. O zaman içerisinde bazı kaplamalar açıkmış. Bunlardan bir tanesi tabii ki de arcade kaplamalarıymış. O zaman hali çok basit gözüküyor. Yani şu an Prisma koleksiyonu tarzında bir kalitesi var. O zamanki görüntüler şu an elimizde. Ama bu koleksiyon bu kadar büyük bir şekilde gelecek ise ve arkasından büyük teaserlar geliyor ise bence bunun arkasında daha da farklı şeyler vardır diye düşünüyorum. Zaten Twitter üzerinde takip ediyorsanız bu koleksiyonun birisi ile, yani bir yayıncı olur, işte bir şarkıcı olur, bir şirket olur, birisiyle işbirliği yapılarak yapıldığı iddia ediliyor ve koleksiyonun bütün fiyatının on bin yedi yüz civarında ya da on bin Valorant'tan daha fazla pahalı olması bekleniyor. Buradaki örneğimizin on bin olması ve işbirliğinin sebebi de aslında yapılan bir işbirliği var biliyorsunuz. Zedd ile birlikte çok öncesinden yapılan işbirliği içerisinde Zedd'in koleksiyonu gelmiş direkt olarak, Spectrum koleksiyonu ve müzik falan dinleyebiliyorsunuz hatta. Sanatçı Zedd de aslında bu yapım aşamasına çok fazla çalışmış. Bunun fiyatı da yüksekti diğer koleksiyonlara göre. Şimdi arcade koleksiyonu da dediğim gibi mantıken oturuyor değil mi? Nereden nereye gelebilir burada bir işbirliği yapılır ise böyle bir söylenti var, haberiniz olsun. Böyle bir durum içerisinde Phantom veyahut Vandal'ın fiyatı iki bin dört yüz yetmiş beş Valorant puanı ya da iki bin altı yüz yetmiş beş Valorant puanı olur diye düşünüyorum. İkisinden biri. İki bin dört yüz yetmiş beş vermemin sebebi Champions o civarlarda bir şey diye hatırlıyorum. Spectrum Phantom ya da Spectrum silahları ise bıçak dışında iki bin altı yüz yetmiş beş diye yanlış hatırlamıyor isem. Bu şekildeydi aslında, zaten teaser'da göstermiş olduğum video içerisinde, işte Bind içerisinde, Split içerisinde gelen içerikler de bu şekilde. Zaten haftaya yeni bir kısım geliyor. Bu kısım içerisinde yeni bir ajan, yeni bir harita olmayacak ama yeni bir koleksiyon, büyük çaplı bir koleksiyon olacak gibi benziyor şu anlık ve yeni Premier modu oyuna eklenecek. Premier modda ne dersiniz aslında? League of Legends'tan aşina olduğumuz takım oluşturup aslında Belli derece içerisinde kendi takımınız ile bir nevi dereceli oynamak ama bunun da aslında haftalık şekilde olduğu için yani takım arkadaşlarınızla, belki de duonuzun bulduğu arkadaşlar ile top başı bir takım oluşturup sonrasında her hafta bir e-sporcu gibi belli zamanlar içerisinde renkinizin ayarlı olduğu insanlar ile karşı karşıya gelip bir maç atma şenliği diyeyim ben size, bir turnuva olarak da adlandırabilirsiniz aslında. Bugünlük verebileceğim bilgiler size bu kadardı. Hafta sonuna kadar daha fazla bilgi gelir diye düşünüyorum. Hafta sonu valorant konusunda hızlı geçer. Yeni savaş bileti içerisinde sızıntı olursa, herhangi bir şey ortaya çıkarsa her zaman gibi sizi bilgilendiririm. Kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.